Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ben bütün kutuları açtım arkadaşlar. Arkadaşıma gittiğim için kutu bırakamadım. Buradan bu baya bir fazla Mortis'tir kesin. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Bir durun. Geri geldim. <laughs> Arkadaşlar benim bir de kulübüm var. Bakın. Zor Otis çıktı. Otis kim? Otis kim ki? Arkadaşlar benim kulübüm var. Bakın Deniz birlikte. Kulübünde yedi kişi var. iki, dört, altı, yedi. Evet. Başkan benim başkan yardımcısı. Şu arkadaşlar bu da terfi etti, rütbe şu falan var. Bunu başkan yardımcısı yapabiliyorum. Ama çok yapmayacağım kıdemli üye. Kıdemli üyeden altı var mı? Bilmiyorum, bir bakayım. Evet varmış. Ben de kıdemli üye yapayım, terfi ettir. Arkadaşlar en az kıdemli üye var. Başkan yardımcısı hep benim hesaplarım. Ama arkadaşlar sizi de üye, üye değil, kıdemli üye değil, başkan yardımcısı yaparım ama Deniz birlikte. Arkadaşlar bir de kupam şey otuz beş bin gerekiyor. Biraz kısacağım bunu. yirmi bin yapacağım. Ama arkadaşlar ilk bir yirmi bin biriktirin. Baksanıza abinize ya, altı binim ya. yirmi bin için arkadaşlar. Ta şuraya gelmeniz lazım burada. Tam mega kutu günlüğünüz için olsun. on bin istiyor bu. Hadi sizi kırmayayım, on binle düşüreyim. Bakalım on bin nerede? on beş bin yapıyorum hadi. on beş bin.
Hayır, davet gönderi tıkladım. Hayır, hayır. Ha. on beş bin. Hadi yirmi bin ya. Biraz güçlü gelsin bari. Evet, o zaman arkadaşlar videomuz çok uzadı. Hemen başlayalım isterseniz. Ama ben arkadaşlar hesaplaşma değil, çifte gireceğim. Teke girmeyeceğim. Neye gitsem? Arkadaşlar bende bu arada Gus var.
Words aren't always enough.
Gus yani. Max.
Faster than lightning.
Max oynayacağım. Snoop Dogg ne? Snoop Dogg neydi ya bilmiyorum. Snoop Dogg diye birisi mi vardı? Dog. Köpek. Fıtı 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 çekirge. Hopla Yunan çekirge.
Go time, gotta move.
Max bu arada çok hızlı biliyorsunuzdur. Yani çok oynayanlar da vardır. Chopper time deyince böyle uçuyor. Al onları sen. Baksana arkadaşlar. Uçuyorum şu an. Uçuyor yıldızlarım muhteşem falan. Parmağını baba nerede çarşafı? Ah bittin sen. Ah bitmedi yani ben bittim. Ouch. Benim couch ya da sen bittin. Gel lan. Ne yapacaksın? Ah böyle yenilirsin işte. Za. Şimdi arkadaşlar gidelim. Dört kere vurdum mu gidiyor bu. Ay yok üç. Bak mesela bu kutu bir, iki, üç. Dokuz yükleyeyim artık, bir vurdum mu kırılsın. Neredesiniz? Cinali geliyor. <laughs> Gel. Aga be.
This is just a warm-up, right?
Arkadaşlar dört yüz şey kazanacağım. İki savaş daha kazanırsak dört yüz.
Three, two, one, blast off!
Herhalde onu yapıp bitireceğim. Bak bir, iki, üç. Ha, bu sefer dörtte oldu. Çünkü arkadaşlar ilk kutumuz ne yapalım? İyi ki bunda dört yük ya. Çok güzel yapmışlar. Bu dört yük, üç değil. Dört kere vurma hakkı var. Benim dört kere vurma hakkım var. Aga be.
Did someone?
Aga be. Neyse yenilmeyeceğiz. Hayır, yenilebiliriz.
Yenilmeyeceğim ki, ben doğdum, ben doğdum, ben doğdum. <laughs> Çabuksa. Seni var ya. Aga be ya bir tane vur ya Efe. Arkadaşlar on altı kez tekrar oyun seçeneğini kullan da varmış. Onu belki diğer videoda bitiririz. Tabii diğer videoya da yetiştirebilirsem. Belki bu videoyu uzun yapıp bitirebiliriz lan. Ama yok, bu videoyu çok uzun yapmayacağım. Çünkü İngilizce öğretmenim gelecek. Kır. Girme. Arkadaşlar ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Aga. Hadi dayan. Ölürsem biter bu iş. Wow, goril. Aga be, neyse tekrar oyna yapalım. Hadi tekrar oyna. Arkadaşlar gene de ben hep tekrar oynaya basacağım artık. Belki bu videoyu yetiştiririz. Daha sekizinci dakika, on dört dakika yaparız bu videoyu. Go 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 go. Hadi. Hadi Efe dal, Efe dal. Senin de mi görevin var acaba ya? Abi internet hatası ya. Of. Hep FIFA'da da veriyor arkadaşlar. Bugünler benim internet çok kötü, çok. Bugün iyi Brawl Stars'ta baksanıza doğal oynayabiliyorum. Normalde hiç oynayamıyordum. Ya bak bak beni rahat bırakmıyor. Hep böyleydim normalde. Bugün iyi oynarsam atacağım bu videoyu. Hayır hayır, orada birisi var. Uzaktan vuracak. Hadi.
Crashing, crashing! Three, two, one, blast off! Need more energy drink. Energy levels critical.
Abi öl tamam ya. Ya goril. <laughs> Bitti. Neyse arkadaşlar, bu video bu videonun yeni serilerin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve o zaman <laughs> bye bye.